Arkadaşlar merhaba. Sessiz olun çünkü kardeşimin videosunu trolleyeceğim. Ana sayfa diyorum, güncelleyelim. Evet, hala daha aynı oyunda. Katıl diyeceğim arkadaşlar. Şu anda kardeşim sesli bir şekilde video çekiyor. Onun oyununa videosuna katıldım. Ve yanına geldim arkadaşlar. Video çekeceğim, video çekeceğim. Arkadaşlar yanındayız. Kardeşim trolledik. Evet, kardeşimin yanına geldik arkadaşlar. O da şu an bilmiyor yani. Göreceğini bilmiyordu. Onunla <laughs> beraber yanındayım arkadaşlar. Trolledik. Onun videosu açıklamada arkadaşlar. Onun videosunu izlemeyi unutmayın. Bana like atıp ona da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ona da abone olup bana da abone olmayı unutmayın. Güzel oyuna benziyor. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Minecraft'a geçiyor. Ben şuraya giderim ben. Kardeşim oyundan mı ayrıldı? Yok yok, arkamda. Arkadaşlar burada kardeşime seslenmedim. Kardeşim oyunda değil. Sadece öyle seslenmedim. O ne almış oğlum? Şimdi şu an değişik bir şey var. Kral tacı. Kral tacı var, bir de bir tane surat var. Bu ne acaba? Ana. Yes, Creeper. Yes. Koş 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 koş. Minecraft kolaymış. Birinci kardeşim oldu arkadaşlar çünkü gelişmişti. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Şimdi tam kafam içine girmiş. Ha tamam. Burada şimdi çift zıplama falan var arkadaşlar. Bir şunlara bakalım. Lan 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 dur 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 dur. Tamam. Şurada hız varmış. Kullandım. Her şeyi kullandık arkadaşlar. Şimdi buradan yine mi avı yapıyoruz? Beyin kırmızısı. Bu ne oldu? Bebek. Aa, bebek oldum. Tam olamadım. Kafam birbirine girdi. Lan ne alaka arkadaşlar bu oyun. Bu arada ben birinci olacağım. Kardeşim falan kazanmaz çünkü ben hızlıyım. Turkuaz dedi oyun. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ben her zaman ilerlerdeyim. Göklerden kardeşime bakıyorum şu an. Ben zirvedeyim arkadaşlar. Yetişmeye çalışıyorum. Bir de bir anda düşüyormuşum arkadaşlar oraya bakarken. Ya bakın böyle kalırsın.
Bildirimleri açmak ister misiniz? Açmayalım. Buradan balon alabiliyormuşuz. Balon mu bu? Anlamadım ki. yirmi altı yazıyor, yirmi dört yazıyor. Arkadaşlar ne kadar saçma bir matematik. Şimdi arkadaşlar ona bir ne oldu yazalım. Ne oldu? Ha ha ha. Gel diyor. Ne oldu? Ha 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 yazdım ben de. Videodayım. Seni trolleyeceğim. Videodayım. Seni trolleyeceğim dedim. Hile kullanayım değil mi? Hile kullanıyorum değil mi? Hile kullanıyorum. Hile kullanıyorum dedim <laughs> arkadaşlar kardeşim. Aslında kullanmıyorum arkadaşlar. Vallahi zaten görürüz. Dükkan var. Ödüller var. Paraları bir alalım. Lan kardeşim kazanmamış ki ben kazandım. Ha tamam şimdi. Şimdi kardeşim chat'e yazarken hayır ben ben de videodayım diyor. Dur şunu atla. Hayır ben de videodayım demiş. Ben videoda değilim dedi zannettim. Ben ölmem arkadaşlar. Biz zirvedeyiz. Bana abone bana abone olanlarla biz zirvedeyiz arkadaşlar. Hayır. Lan kardeşim burada. Bir kere daha at. Düş. Ya nasıl ya? Hile ya. Kardeşimin hile olmadığını açıklayın arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum. Arkadaşlar hemen bir videoya kapanış yapalım. Çünkü sahur falan da varmış. Aha şunu alacağım. Hileyle de olsa bir şekilde aldık arkadaşlar. Almamış. Hiçbir şey alınmıyormuş. Dolandırıldı. Bir tane Labubu'yu oynayalım sonra çıkalım. Game de varmış. Ödüller. Neyse tamam. Hadi bak bu sefer çok güzel oynayacağız. Kardeşim boyunu büyütmüş. Hehe diye bir tane labubum var. Biz hadi. Hadi. Şuna basarsam daha çok öne giderim.
Arkadaşlar kardeşim biraz hile sanki. Hayır yapmayacağım, yapmayacağım. İlk başta hile gibi şey kullandığımız için, güç kullandığımız için biraz fazla ilerledik. Evet bitirdik. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Dur diyelim be. Dur. Nerede arkadaşlar kardeşim? Dur. Lan nerede? Nerede lan? Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Kardeşim trolledik bu videoda ve bay bay.